Olmayanlar her zaman karşımızdır.
Sönmeyen bir yıldız o, gönlümüzün tahtıdır.
Yüksek sesle okuyorsunuz.
Hilali inancımdır, yıldızıysa bahtımdır.
Döktüğüm kanım sende, istiklalim şanımdır. Hak yolundan dönmedim, hak benim imanımdır. Üzülme der bayrağı, üzülmesin sevenler.
Esas dur.
Kanını sebil etti, sana kahraman erler.
Hür yaşadım her zaman, yine hür öleceğim.
Yaklaştır.
Sen gülersen bayrağım, ben de hep güleceğim.
Korkmadım hiç kimseden, kimse zincir vuramaz. Kükremiş sel gibiyim, kimse karşı duramaz.
Yurdunu koru der, alçakları uğratma. Hak seninle daima, bunu asla unutma.
Oku, oku.
Bastım.
Geç. Geç. Al. Al kızım.
Bastığım toprakta, ba bastığım toprak sanki şehitlerin kanıdır.
Yaklaştır.
Yaşadığım bu toprak senin öz vatanındır. Ecdadına layık ol. Sakın onu incitme. Onlar ne için öldü? Başka bir dava gütme.
Ne güzel vatanın var, sanki cennet yurdun, adın geçti tarihe, onu böylece kurdun.
Vatansız kalmasın der hiçbir millet evladı. Özgür yaşasınlar budur hakkın muradı. Sıcağı bir emanetti, yabancı el değmesin. Dalgalansın al bayrak, gönderinden inmesin.
Ezan susmazsa şayet, bayrak inmezse eğer, taşın toprağın varsa uğruna ölmek değer.
Bir duadır bu bayrak, yeter ki dalgalansın. Özgürlüğü hak eden önce bir sevdalansın.
İşte İstiklal Marşı, anlamını bilene, o mübarek sözleri ta yürekten söyleyene. Ruhun şad olsun Akif, torunların geldi bak, bıraktığın mirası yarına taşıyacak.
Teşekkür ediyorum.